Saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevda.
İzmir'de toplu taşıma sistemi İzban'a binen bir grup gencin bağırarak şarkı söylemesi ve sigara içmeleri tepkiye neden oldu. Grubun sosyal mesafe ve maske takma kuralını hiçe saydıkları da görüntülerde yer aldı. Toplu taşıma sistemi olan İzban'a binen bir grubun çevreye verdiği rahatsızlık tepki çekti. Bir vatandaşın cep telefonuyla kaydedip sosyal medyadan paylaştığı görüntülerde İzban'a binen bir grup yüksek sesle şarkı söylerken gruptakilerden bazılarının ise sigara içtiği görülüyor.
Al aklım gibi seni, al çünkü özlüyorum.
Sosyal medya platformlarında paylaşılan görüntüleri izleyen vatandaşlar, davranış ve söylemleriyle çevresindekilere rahatsızlık veren bu kişilerin yakalanıp cezalandırılmasını isteyen tepki içerikli paylaşımlarda bulundu.
Sen örterken bir halini, al aklım gibi seni.